Herkese Padok T V ekranlarından selamlar dostlar. Yarın sizlere Antalya programında üç tane ön plana çıkartacağım favori safkanımdan bahsedeceğim. Bunlardan ilki günün ikinci koşusunda e, grup üç mücadelede sekiz numaralı Kırklar Dağı olacak. Bu ismin ben son yarışını oldukça beğendiğimi söylemek istiyorum. Şimdi o gün için e, oldukça dezavantajları vardı. Yani bütün ilklerini o gün için yaşadığını söyleyebilirim. Hem Antalya'ya hem ters pistte hem de e, sentetik e, hızlı pistte ilk defa çıkıp mücadele etmişti. Dediğim gibi tecrübesiz ve dezavantajlı dezavantajı fazlaydı. O gün için yarışı bence oldukça kıymetli. İlker Ana yarım boyla geçilmişti. Trilye Kartalı, Ceneyman, e, Cevahir Kan gibi burada, bugünkü koşacağı rakiplerini geçmişti. E, bugün için arttırdığı form durumu ile e, sihirbaz jokey Halis Karataş'a geçiyor bu isim ve son yarışına göre baktığımızda bugün için iyi bir gidişat avantajı olduğunu düşünüyorum. Çünkü son yarışında Serhun Efe vardı. Önde tempoyu belirleyip e, koşuyu yüksek tempolara çıkarmıştı. Bugün için dediğim gibi o rakibi yokken iki kulvar avantajı da var. Halis Karataş iyi başlatıp bu grupta liderliği rakiplerine kabul ettirebilirse bence sekiz numaralı Kırklar Dağı çok şanslı bir isim. Ben e, bu ismi sizlere ön planda olarak önereceğim. Benim net bir şekilde favorim. Daha sonra günün üçüncü koşusunda altı numaralı Muzatcan. E, bu isim için de bu grupta hemen hemen aynı şeyleri söyleyebilirim. E, bence kalite ve potansiyel anlamında buradaki rakiplerinden e, bir iki tık daha ağır basıyor. Yani kum, sentetik fark etmiyor. Gayet e, başarılı performansları var. E, tek yarış e, dezavantajı biraz kısa arayla katılacak ama ben kalitesiyle e, bunun üstesinden geleceğine inanıyorum. Ön grup arkası konumlanıp e, Muzatcan da üçüncü koşuda altı numaralı e, Muzatcan kazanmaya bence yakın bir isim. Benim favori hanesinden önereceğim isim olacak. Daha sonra günün son koşusunda altıncı koşuda ise beş numaralı Agent e, Wolf tarafındayım. E, bu ismim de bence oldukça kaliteli bir isim. Son yarışında e, ciddi dezavantajlara rağmen sekiz aylık aradan gelip ilk defa uzun uzun mesafe ve e, ciddi eksik işlerle e, katıldığı koşusunu e, çok ciddi rakiplerinin yanında kazanırken görüntüsünü çok beğendim. E, o koşudan o koşusundan sonra e, bence çok e, iyi hazırlıkları ve gayet güzel dinlenme dönemiyle e, bu koşuyu bence kazanmaya bir kere daha yakın bir isimdir. Bu ismi de rakiplerinden ön planda tutuyorum. E, herkese yarın Antalya programında bol şanslar dilerim.